Merhabalar değerli öğrencilerim. Üçüncü sınıf altıncı ünite My House ile karşınızda Özgür öğretmeniniz. Evet, My House dediğimizde bir bakalım. Önce ünite başlığımızı tabii ki atıyoruz. Evet. My House. My House'da ben ne dedim aslında? Ünitemizi hemen bir tercüme edelim, değil mi? Pardon değerli öğrencilerim. Hemen ufacık bir kalem değişimi yapıyorum. My house. Hemen bunu çevirelim. My ne demekti? Benim demekti. House ne demekti? Evim. Benim evim, değil mi? Aslında house ev demekti ama my house olduğunda benim evim oluyordu değerli öğrencilerim. Evet, benim evim ünitesinde biz e, ne işleyeceğiz? Büyük, küçük, e, dairesel özellikler belki olabilir ve bunların nerelerde olduğu ve nerelerde kullanıldığı, aynı zamanda evimizin hangi odalardan oluştuğunu veya evde biz nelere sahip olduğumuzu, bunların da evde nerede olduğunu biraz ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. İsterseniz önce e, the describing size and shape e, anlamında e, biraz böyle şekilleri ve e, çizimleri ve e, ölçüsel ve şekilsel olarak biraz görelim. Mesela bir şeye büyük mü diye sorduğumuzda biz bunu nasıl soruyoruz? Evde bir şeyi nitelendirebiliriz, değil mi? Is, is it big? Is it big sorusu ne demek? Büyük, evet, mü? Büyük mü sorusu. Is it big? Evet. Cevap olarak ne diyeceğiz? Eğer ki e, evet büyükse, değil mi? Evet büyük demek için yes, yes, it is diyebiliriz, değil mi? Yes, it is dediğimizde ne anlama geliyordu bu? Evet, büyük anlamına geliyordu. Ya da ben nasıl bir cevap verebilirdim? Yes, evet, it is big diyebilirdim. Değil mi değerli öğrencilerim? Bu ne anlama gelirdi peki? Evet, O büyük. Yani evet büyük demek de evet o büyük aynı anlamda. Evet öyle demekle evet o büyük aynı anlamda. Evet öyle derken aslında, değil mi? Evet öyle derken evet büyük anlamında bunu kullanıyoruz değerli öğrencilerim. Çünkü e, is it big derken aslında sorumuzda bizim büyük mü? Evet büyük demiş oluyorduk. Yes it is dediğimde değerli öğrencilerim. Devam edelim. Ee, peki biz e, talking about location and things e, şeklinde e, bir konu başlığımız olsa, atıyorum. E, ev içerisinde bizim odalarımız var, değil mi? Mesela bathroom, bed, atıyorum table, e, over there, right there ya da mesela atıyorum kitchen, living room, hall. Mesela biraz da bunları görelim isterim. Evimizin içerisindeki kısımları. Parts of home e, da diyebilirim, değil mi? Evimizin e, yerleri parça parça. E, parçaları hani orası şeydir, yatak odasıdır, burası salondur, burası mutfaktır gibi. Hadi biraz onları da sorma olarak mesela neredeler? Where is? Biz bir yerin nerede olduğunu nasıl soruyorduk değerli öğrencilerim? Soru başımız hemen şöyle where, where is, where is nerede, ne nerede? Where is my, örnek veriyorum, tamamen özgün bir örnek bu. Where is my, where is my key? Anahtarım nerede? Key ne demekti? Anahtar. Yani anahtarım nerede sorusu evet karşımızda. Where is, where is ne demekti? Nerede? My key anahtarı, anahtarım oluyor. Key anahtarsa my key ne demekti? Anahtarım olurdu. Değerli öğrencilerim. Devam edelim. Where is my key sorusuna öğretmeniniz nasıl cevap verecek? Burayı bir görelim hemen. My key is in the living room. Evet, anahtarımız neredeymiş? Salondaymış. Living room ne demekmiş? Salon. <clears throat> My key Anahtarım. Evet. The living room. Anahtarım nerede? Salonda. Salonun neresinde? Aslında içinde değil mi? In the living room. Evet, bunun hemen tercümesini yapalım. My key is in the living room. Anahtarım nerede? Evet, salonda. Evet değerli öğrencilerim, bir sorumuz daha gelsin bakalım. Yine where is ile başlayalım. Evet. Where is my, bu da özgün bir örnek. Where is my t-shirt dediğimde ben buna nasıl cevap verebilirim? Where is my t-shirt? T-shirt ne demekti? T-shirt bildiğimiz, değil mi? Üstten giydiğimiz kısa kollu bir elbise bu. Giysi daha doğrusu. T-shirt. Where is my? Where is? Nerede? Nerede tişörtüm ya da benim tişörtüm nerede sorusuna tüm tişörtüm nerede sorusuna bakalım. Özgür öğretmen nasıl cevap verecek? Where is my t-shirt dediğimde my my t-shirt is in the bedroom. Yani bedroom yani nerede? Yatak odasında. Yatak odası. Evet, the bedroom. My t-shirt, tişörtüm in the bedroom. My t-shirt is in the bedroom dediğimizde tişörtüm neredeymiş değerli öğrencilerim? Yatak odasında anlamı katıyorduk. Hadi bakalım biraz da şunlardan bahsedelim isterseniz. Mesela ee, burada şu var mı? Atıyorum evin herhangi bir yerinde sahip olduğumuz herhangi bir e, eşyamız hakkında bence birazcık da konuşalım değerli öğrencilerim. Mesela şöyle olsun.
Ee, diyelim ki he ve she için biz ne kullanıyorduk? Has kullanıyorduk, değil mi? Has. Gelsin bakalım. Mesela şöyle başında has, değil mi? Değerli öğrencilerim. Hemen devam ediyoruz. Has she? Evet. Has she got a Has she got a Mesela şampuan hakkında konuşalım isterseniz. Has she got a shampoo in the, evet, bathroom? Bathroom ne demekti değerli öğrencilerim? Bakın bunu lütfen bedroom ile karıştırmayalım. Bathroom dediğimizde aslında biz banyo demiş oluyorduk. Değil mi? Bedroom farklı, o yatak odası ama bathroom dediğimizde biz buna banyo demiş oluyorduk. She, ne she? Has she got soru sorduysak biz buna neyle başlıyoruz? Has ile başlıyoruz. Has she got? Has she got shampoo in the bathroom? Bathroom. Geldik, bunun cevabını verelim hemen. Diyelim ki eğer varsa tabii ki yes. Yes. Nasıl cevap vereceğim? Ben she ile başladıysam yes, she, yes she has. Evet, var. Nerede var? Banyoda şampuanı var. Evet, vardı değil mi? Evet. Evet ne? Yes. She has. Evet. Onun var. Evet. Onun var. Nerede var? In the bedroom. Yatak odasında var. Ya da ben buna nasıl bir cevap verebilirdim? <clears throat> Pardon. Yes. She has. Yes, she has a shampoo in the, nerede? Nerede? Banyoda dediğimizde bathroom demiş oluyorduk değil mi değerli öğrencilerim? Evet, onun var demek ile evet, onun banyoda bir şampuanı var demek aynı. Ben burada kısa bir cevap vermiş oldum. Evet, bu yanda da onun uzun cevabını vermiş oldum. Kısa da verebiliriz, uzun da verebiliriz. Kısa verdiğimizde zaten soruda ne sorduğunu bildiğimiz için kısa cevap verme şansımız da var değerli öğrencilerim. Yes, she has a shampoo in the bathroom dediğimizde evet, evet, değil mi? Onun banyoda bir, bir, bakın bir, evet, şampuanı var değil mi değerli öğrencilerim? Bunun da Türkçe anlatımı yani tercümesi bu şekilde. Evet değerli öğrencilerim. Ee, biraz da evimizi <clears throat> dilerseniz tanıyalım. Part of house e, gibi değerlendirebiliriz. Evimizin bölümleri. Bathroom, bathroom. Hadi bakalım. Bathroom ne demekti? Banyo. Bedroom ne demekti? Bakın burada T H ile devam ediyor. Burada D harfi var. Yatak odası. Bu ikisini asla karıştırmıyoruz. Yatak odası yazarken D harfi ile devam ediyoruz A'den sonra. Ee, banyo yazarken A'den sonra T H harfleri var. Unutmayın değerli öğrencilerim. Bunlar çok önemli. Evet, mesela salon diyelim. Living room. Evimizin bir garajı olabilir mesela, değil mi? Garage. Garage ne demekti? Garaj demekti. Evet, e, kitchen diyelim mesela. Evet. Şöyle. Kitchen. Kitchen ne demekti değerli öğrencilerim? K I T C K A R. Kitchen neresiydi? Mutfak demekti. Hemen gelelim biraz daha odalarımıza bakalım. Playroom diyelim mesela.
Playroom neydi? Oyun odası. Playroom. Biraz da çocuk odası gibi diyebiliriz. Playroom. Evet. Biraz daha şekillendirelim. Ee, mesela bu odalar içerisindeki bir takım eşyalardan dilerseniz biraz da bahsedelim. Şöyle diyelim ki atıyorum bed. Ne demekti? Yatak demekti. Atıyorum, devam edelim. Chair. Chair ne demekti? Koltuk. Evet. Sofa. Kanepe demek mesela. Doğru mu? Değerli öğrencilerim. Evet, bu şekilde evimizin e, part of house'larından bahsettik. Part of house'da yatak odası, atıyorum banyo, salon, garaj, mutfak değil mi? Bunları görmüş olduk. Yine evimizin içerisinde bulunabilecekler ya da ne olabilir? Bir masamız olabilir değil mi? Evet. Ee, ben diyorum ki e, bu konu gerçekten çok anlaşılır oldu ama anlayamadığınız bir yer olursa muhakkak yorumlarda e, bana sorun, sormanızı istiyorum. E, siz de evinizin en sevdiğiniz yerini bana e, yorumlarda e, gösterirseniz, söylerseniz, bir cümleyle bana aktarabilirseniz çok memnun olurum değerli öğrencilerim. Üçüncü sınıf altıncı ünite My House bu şekildeydi. Anlayamadığınız bir yer olursa lütfen başa sarıp tekrardan izleyin. Ee, videomuzu öğretmeninize destek olarak beğenmeyi asla unutmayın. Değerli öğrencilerim, kendinize çok iyi bakın. İngilizce ile kalın.